I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Ankara'da çok güzel bir akşam yaşıyoruz. Size de daha önceden söz verdiğim gibi hem Kormoran'ı hem de S40'ı karda biraz deneyeceğiz. Bakalım ne tür bir kombinasyon sağladık bu Kormoran eşliğinde. Onu da bu kara kış koşullarında görmüş olacağız böylelikle. Şimdi ben elimden geldiğince görüntü almaya çalışacağım. Maalesef GoPro'mun şarjı bittiği için size diğer kameramdan görüntü aktarmaya çalışıyorum şu anda. Umarım görüntüleri de diğerleri gibi iyidir diye tahmin ediyorum gerçi. Ama aparatlarım yanımda olmadığı için maalesef sabitleme falan yapamayacağım. O yüzden ufak tefek aksiliklerimiz olabilir bu video içerisinde. Onları da sizler mazur görürsünüz diye düşünüyorum. Sizce S40 nasıl görünüyor karlar altında? Ben genel olarak arabaların üzerinde kar görünce böyle çocuklar gibi şen şakrak mutlu oluyorum açıkçası. Şöyle biraz da etrafını da turlayayım. Bu arada içeride ısıtıcımız çalıştığı için ön camlar ve yan camlarda kar göremeyebilirsiniz. Bu şekilde. Toto'da çok güzel duruyor açıkçası. Evet, ben ufaktan yola koyulacağım. Şöyle sizler için de göstereyim karın ne güzel böyle lapa lapa çiseleyerek yağdığını. Elimden geldiğince de yolda görüntüler almaya çalışacağım sizler için. Bakalım bu extra large, ekstra karkaslı kormoranlarımız 17 inç ebatında jantlarımızla birlikte bu yolda nasıl bir performans sergileyecek hep beraber göreceğiz. Öyle çok fazla aksiyona girmeyeceğim bu sefer. Çünkü biraz trafik akıyor gördüğünüz gibi, normal seyir halindeyken elimden geldiğince video aktarımında bulunmaya çalışacağım sadece. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar size. Kanal izleyicilerimizin çoğu abone olmadan maalesef kanalımızın sadece videolarını izleyerek kanaldan ayrılıyorlar. Ama izleyicilerimizin genel bir kitlesi de gördüğüm üzere aynı kişiler oluyorlar.
Bence bana destek vermek istiyorsanız kanala ufaktan abone olursanız sevinirim. Bu da benim için ufak bir ekstra olarak bir teşvik anlamına geliyor. Sizler tarafından bunu sağladığımı görünce de ben ekstra olarak mutlu oluyorum açıkçası. O yüzden kanalı beğenmenizi, daha doğrusu videomu beğenmenizi ve kanala da abone olmanızı sizlerden ufak da olsa bu videomda rica etmek istiyorum. Evet, şimdi içeriye geçelim ufaktan. Çünkü baya baya böyle üstümüz başımız kar oldu. Sizlere pek <laughs> yansıtmak istemiyorum ama baya baya kar tutmuş durumdayım. Şimdi bu sese aşina olmayanlar belki bu nedir diyebilirler. Şöyle de göstereyim. Anahtarın dışarıda oluşundan dolayı çıkarıyor. Kapıyı kapattığınız an bu ses gidiyor zaten. Şimdi şunu da kapatalım. Bu arada ben üstümü başımı şöyle bir döküneyim. Sonra sizlerle yola koyulalım. Evet. Bu arada koltuk ısıtıcımızı açtım. O kadar güzel bir işe yarıyor ki anlatamam size. Yani bu koşullarda özellikle fazlasıyla güzel hissettiriyor. Sileceklerimiz de gayet iyi gördüğünüz gibi. Şöyle görüş mesafesi açısından da sizlere etrafı göstereyim. Evet, emniyet kemerimizi de bağlayalım. Belki şu havalandırma sesli olabilir. O yüzden onu şimdilik kapatalım. Şunu da evet. Hatta en kısa getirsek daha iyi olur. Evet. Bilmiyorum, ben böyle havalarda dışarı çıktığım zaman kendimi böyle 10 yaşında bir çocukmuş gibi, eğleniyormuş gibi hissediyorum. Sizlerin mutluluğu nasıl oluyor? Ya da kar koşullarından hoşlanıyor musunuz tabii ki? Bilemiyorum ama hani ben belki daha önceki videolarımdan da bahsetmişimdir sizlere. Adana'da doğup büyüdüm. Şöyle yolda bir kontrol edelim ufaktan. Evet.
Evet, ben Adana'da doğup büyüdüm. Bu nedenle de yani kar koşulları benim için böyle bulunmaz, özellikle iklim koşulları diyebilirim. Çünkü Adana'da malum ancak böyle yaylalara çıkmanız gerekiyor. Pozantı'ya ya da işte Kayseri bölgelerine yakın yerlere ulaşmanız gerekiyor ki kar görebilirsiniz kış koşullarında. Onun dışında maalesef şehir merkezinde kar yağışını görmeniz çok zor oluyor. Ondan dolayı da böyle herhalde çocukluğumuzdan bu yana birçok şeyin hasreti olsa gerek. Böyle koşullarda dışarı kendimi atıp özellikle arabayla turlamak istiyorum. Nitekim her sene de farklı model bir aracım oluyor. Şansımdan olsa gerek. Hem de onları böyle ufaktan da olsa tanıma fırsatım oluyor. Tabii ki ben bir gün önce de bir ufak kar yağışı oldu. Ondan dolayı ben orada bir ufak tecrübe yaşadım. Sizlere de hem görüntü aktarırken birazcık daha böyle profesyonel hissediyorum yani. Öyle söyleyeyim. Yani direksiyon tecrübem iyidir, fena sayılmaz. Fakat işte her araçta farklı bir tecrübe sahibi oluyorsunuz. Çünkü her birinin yol tutuşu olsun ya da her birinin böyle yolda size vereceği tepkiler olsun farklı oluyor. Nitekim bundan önce kullandığım Fluence'le birçok kişinin cesaret edemediği virajlara da girdim. Çok kötü hava koşullarında yollara da çıktım. Çünkü aracımı çok iyi tanıyordum. Ve yani direksiyonum da o konuda fazlasıyla evrilmişti diyebilirim. Sizlerle böyle ufaktan böyle bir gezinti yapalım. Şu anda Ankamall civarındayız. Ankara Emniyet Genel Müdürlüğü, şu köprüyü açtığınız zaman hemen ileride oluyor. Biz şöyle sinyal verelim. Bu arada böyle hem sohbet niteliğinde sizlerle iş çıkışı yaptığımız o keyifli anlar gibi bir an yaşayalım istedim. O yüzden de böyle hem yolculuk yaparız hem benim gözümden yolu görürsünüz diye düşündüm. Umarım iyi etmişimdir. Evet, çok tedirgin kullanıyor insanlar. Yani aslında çok da öyle abartılacak bir durum yok dışarıda. Tamam, kar yağışımız var evet, ama yollarda öyle buza kesen bir durum yok. Kış lastiğimizde olduğu için gayet tedirgin olmayacak bir şekilde ilerleyebiliriz. Şimdi ben Şöyle hissetmeye çalışıyorum da yok öyle hani viraj falan alırken herhangi bir şekilde kayma falan yaşamıyorsunuz. Gayet rahat bir şekilde ilerliyor. Hatta gördüğünüz gibi 80-90 süratlerine çıktım. Normal kuru zemin demeyeyim de hani böyle daha çok yaş zeminde ilerliyormuşsunuz gibi bir izlenim yaratıyor size şu anda aracımız. Tabii ki onda katkı hem Kormoran'larda hem de S40'ın yol tutuşu bir tık Fluence'e göre daha iyi arkadaşlar. Viraj kabiliyetleri konusunda daha böyle üst performans sunan bir araç olduğundan dolayı ekstra bir güvenim var aracıma karşı. Sileceği bu arada otomatiğe almadım. Belki videoda soranlar edenler olur ya da hatırlatanlar olur. Abi onu bir tek kademeye alsaydın iyiydi falan diye. Ben öyle çok silecek kullanmayı seven birisi değilim. Yani önümü gayet iyi görebildiğim için de sürekli sileceklerin çalışması beni rahatsız ediyor. Yani çok böyle aşırı bir yağış durumunda falan ancak sileceklerimi çalıştırıyorum. Evet, şu anda güzergahımızdan bahsedeyim size. Ufaktan ufaktan böyle Ankamall Akköprü tarafından Külliye tarafına doğru, Beştepe tarafına doğru ilerliyoruz. Daha doğrusu burası Orman Çiftliği olarak da geçiyor. Meşhur Orman Çiftliği. Behzat Ç'yi izleyenler bilirler. Orman Çiftliği Ankaralıların akşamları yemek için en çok tercih ettiği yerlerden birisidir. Çünkü gece o saatte bir tek oralar açık oluyor. Ondan dolayı. Bu arada görüş bayağı bir düşmüş durumda. Sis farlarımı da gerçi kullanmıyorum. Aydınlatma gruplarım sizce nasıl? Şöyle göstereyim. Gayet iyi işler çıkardığını düşünüyorum ben yani S40'ın bu konuda. Daha doğrusu tüm modellerinde bu far grubu kullanılmıyormuş. Onu da inceledikçe öğrendim. Aracımın paketini soranlar çok oluyor. Dynamic Edition olarak geçiyor. Aslında Dynamic Edition değil, eDrive Dynamic Edition olarak geçiyor. Biraz kafalar karışıyor tabi. Ruhsatta baktığınız zaman eDrive paketinde bir araç. Fakat üstündeki donanımlara baktığınız zaman korkmayın. <laughs> Karşı taraftan su geldi. Üstündeki paketlere baktığınız zaman Dynamic Edition olarak geçiyor. Ekstra olarak Dynamic Edition'a bir de Keyless Go ilave edilmiş durumda aracımızda bildiğiniz üzere. O yüzden far grubumuzda Bir xenon değil de hani aktif bir xenon kullanılıyor. Daha doğrusu adaptif xenon kullanılıyor. Adaptif xenonlar virajlarda maalesef aydınlatıcı olarak görev almıyor. Fakat Fluence'in Privilege donanımında olanları bilenler ne demek istediğimi anlarlar. Yukarı aşağı hareketlerde cıvalı bir sistem kullanılıyor tahminimce. Şimdi şu arkadaşımız çok gelmeye niyet etti ama çok da tedirgin oldu. O yüzden ben o tedirginliği kendimden yana kullanmak istedim. Sizce hava nasıl? Bayağı puslu puslu böyle bir yolculuk yapıyoruz. İlerideki kavşaktan dönüş alırız. Şimdi böyle havalarda fren kullanma olayı biraz sıkıntı, açık konuşmak gerekirse. Şimdi tecrübeli olmayan arkadaşlarım için ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu arada şu önündeki araç, şu araca çok yanaşıyor. O araç da bu araca çok yanaşıyor. Değişik bir ikilem içerisindeler. O bu arada hem su atarak gidiyor. Biraz sıkıntılı bir durum var. Gördüğünüz gibi yine yaklaşmaya başladı. Yani garip bir durum. O sanırım kayarım diye korkuyor. Bu tarafa çok gelmiyor. Otobüste arkadaşa bayağı bir yaklaştı. Evet, ne anlatıyordum? Çok deneyimli olmayan arkadaşlarım için öyle bir hatırlatma mahiyetinde olsun. Şimdi bildiğiniz üzere böyle kış koşullarında arkadaşlar fren mümkün olduğunca kullanmamanız gerekiyor. O yüzden belli vites aralığında belli bir deviri yakalayarak böyle sakince kendinizi rahatlatarak yol yapmanız bence en iyisi. Şimdi ben böyle ufak ufak sağa doğru kayıyorum. Buralarda da yollar maalesef dolu dolu. Ondan dolayı da şöyle gördüğünüz gibi birçok tedirgin olan arkadaşımız da dörtlü yakarak ilerlemeyi tercih ediyor. Ama öyle büyük korkulacak bir senaryo yok. Çünkü kışlık lastiği olan herkesin bu yolda gayet iyi bir şekilde ilerleyebileceği kanaatindeyim ben. Fakat kar yağışı tipiye çevirmiş durumda. Onun haricinde bir tık böyle fazla fren yapan arkadaşımız var. Onlar da bizi bir tık tedirgin ediyor. Önümüz açılsa böyle ufak ufak sizler için hafiften gazlayacağım aslında ama hani siz de Kormoran'ın nasıl bir şey olduğunu benimle birlikte çözümleyin istiyorum çünkü.
Sizlere de böyle hem bir farklı açıdan ilk defa da olsa kanala bir video hazırlamış olayım böylelikle. Şöyle ufaktan sinyal verelim. Biz bu yukarıdaki kavşaktan dönelim. Zaten aşağıda hadiseler gelişmiş. Korkan arkadaşlar sanırım inmekte biraz tedirgin olmuşlar. Dönüşlerde mümkün olduğunca tedirgin olmadan hafif, tabii ki hani düşük viteslerde, biz 3 ile geliyorduk, şu anda 2'ye döndük. Şöyle göstereyim yolu size. Böyle ufak ufak dönüş sağlayacağız. Gelen de olmadığı için gayet gazlayarak, hatta şöyle. <laughs> Şu anda sarıyor ama yakalıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Hani boşa sarmıyor. Altta her ne kadar kar da olsa kışlık lastiğin etkisini gösteriyor bizlere. Buralar biraz doluymuş maalesef. Bir de şu ön tarafta ilerleyen kamyonetten dökülen kar parçaları var. Böyle büyük buz şeklinde. Onlar da büyük ihtimalle çamurluk ağzında biriken buzlar olsa gerek. Evet. Şu aracın üstünde birikmiş olan karı görüyorsunuzdur umarım. Onu da şöyle sizlere bir hatırlatma olarak yakından da göstereyim. Arkadaşlar bu türlü yolculuklar maalesef tehlikeli, haberiniz olsun. Çünkü ani bir fren durumunda o üstteki kar, eğer içerideki kabin sıcaklığı da yükselmişse tavanda da bir sıcaklık yaratacağı için önünüze düşebilir. Allah etmesin, hani böyle bir ani bir fren durumunda önünüzde kapandığını düşünün. Büyük bir tehlike açıkçası. O yüzden mümkün olduğunca araç üstünü temiz tutmaya çalışın. Şimdi bizim de aracımızın üstünde ufaktan da olsa kar var. O şu anki yağıştan etkilenen bir durum. O diğer araçtaki sanırım hiç temizlemeden yola çıkmaktan kaynaklanan bir şeydi. Böyle küçük bir anekdot. Hani aklınızda olsun. Yapıp yapmamak yine sizin kanaatinizde olan bir şey.
Şimdi biz az önce Batıkent Kavşağı'ndan döndük arkadaşlar. İstanbul yolundayız şu anda. İstanbul yolunun karşı güzergahından gidip Batıkent Kavşağı'ndan dönerek, askeri kışlanın önünden dönerek tekrardan Etlik bölgesine doğru ufak ufak ilerleyeceğiz. Şu sağ tarafta görmüş olduğunuz puslu tarafta külliye tarafına çıkıyor. Burası da şöyle tabeladan da görünüyordur umarım. Atatürk Orman Çiftliği yolu olarak biliniyor. İleriden sağa döndüğünüz zaman da Atatürk Orman Çiftliği'ne ulaşmış oluyorsunuz. Bu arada az önceki göstermiş olduğum kavşaktan aşağı doğru indiğiniz zaman külliyeye ulaşıyorsunuz. Külliye de yine aynı şekilde şöyle size gösterecek olursam şöyle şu çaprazdan düşünürseniz külliye bu çaprazda kalıyor. Burası da şu meşhur Ankara'da Wonderland diye geçen I Wonderland, I Love Wonderland. <laughs> Burası eskiden bilenler için hatırlatayım. Hayvanat bahçesiydi arkadaşlar. Şimdi burası maalesef büyük bir kullanılmayan alan haline geldi. E60'ımız dörtlüsünü yapmıştı az önce. Evet. E60'daki durumu anlatayım size. Ön lip şu anda yerde sürünerek gidiyor arkadaşlar. Ondan dolayı da bütün önde ne kadar kar varsa kürüyerek götürüyor <laughs> diyebiliriz. İlginç. Yani ben çok basık araçtan hoşlanmıyorum. Ne yalan söyleyeyim, böyle daha çok fabrikasyon, rafine durumlar hoşuma gidiyor. Tabii onu da sevenler ayrıdır. Şöyle arkadaşımız ufak ufak ilerliyor oradan. Evet. Gördüğünüz gibi canavar ya. <laughs> Gayet iyi. Hiçbir şekilde tedirgin etmiyor arkadaşlar. Kormoranları gerçekten tekrardan kutluyorum yani. Gayet iyi işler çıkarıyor. Şimdi şöyle bir dönüş alalım. Sizler için bir de fren testi tarzı bir şey de yaparız müsait bir ortamda. Bozmaya çalışıyorum arkadaşlar aracı ama yok. Gayet iyi. Yani gayet kararlı ilerliyor. Şöyle hatta ESP'yi görüyorsunuz zaten. Yanıyor. <laughs> Şunu bir tek kademeye alalım artık. Şimdi normalde şu ara sokağı kullanıyorum çoğunlukla. Sizin için şurada bir ufak da olsa böyle bir yokuş var. O yokuşu kullanmak istiyorum. O yüzden bu yolu tercih edeceğim. Bakalım burada nasıl davranacak. Yapalım. Gayet, gayet iyi. ESP mümkün olduğunca az devreye sokuyor. Benim için önemli olan hadise o zaten. ESP'yi ne kadar devreye sokuyor. Yüklendiğiniz takdirde aracı şımartmak istediğinizde ESP devreye giriyor. Onun dışında öyle büyük bir handikap durumu oluşturmadı. Hatta şöyle göstereyim. Bu E60'lar niye böyle tedirgin ilerliyor ya? <laughs> Şimdi E60 tayfası linçleyecek beni büyük ihtimalle. Arkadan itişli lastikleri tabi birazcık daha böyle silikleşmiş olsa gerek. Araçlarda bir tedirginlik durumu görüyorum yani. O yüzden böyle çok üstüne gidiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. E60 yoksa çok sevdiğim ve hatta planladığım bir araçtır yani. Öndeki de Quattro mu acaba? Böyle yürek yemiş gibi gidiyor. <laughs> Şimdi bizim aracımız Quattro olmasa da bakalım. Evet. Quattro'ymuş arkadaşlar. Arkada eğer doğru stickerlar varsa Quattro yazısını gördük. Şöyle devam edelim. Ben o Quattro'nun peşine takılırım. İnanın arkadaşlar, şu anda mesela araç sarıyor bazen. Ama o sarma anları böyle tedirgin edici, böyle hani yalpalama falan filan olarak düşünmeyin. Yani direksiyonu bıraksam yine aynı yerde sarmaya devam eder. Öyle söyleyeyim yani.
Evet. Ben şurada böyle kenardan kenardan ulaşabilirsem eğer şöyle burayı çok kullanmıyorum ama şöyle sizler için bir dış çekim almak için bir girelim bakalım. Şuradan ufaktan ilerlesek. Aman abicim. Evet. Sizlere şöyle bir dış çekim yapalım. Sonrasında da videomuzu sonlandıralım. Evet. Ön taraf gördüğünüz gibi baya baya dolmuş. Bu görüntüyü çok seviyorum ya. Evet biliyorum ruh hastalığı ama <laughs> bu görüntü çok hoşuma gidiyor. Bu arada arkadaşlar şimdi böyle bir kar sürüşü yaptığınız zaman şurada biriken karı, kesinlikle temizleyin. Çünkü gece buza kesecektir yüksek ihtimalle. Ondan sonra da ertesi gün kullanacağınız zaman size sıkıntı çıkarır. Haberiniz olsun. Ne türlü sıkıntı çıkarır? Mesela ses yapar. Yani öyle çatır çutur böyle sanki bir şey kırılıyormuş gibi ses yapar arkadaşlar. O yüzden şöyle yandan da göstereyim size. O yüzden mümkün olduğunca o araları temizleyin. Tamam mı? Videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da veya bu tür vlog tarzı videoların devamını gelmesini istiyorsanız da videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve muhakkak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.